Hoş geldin aramıza. Teşekkür ediyorum. Hadi bir videomuzu izleyelim. Ondan sonra makara goy goya belki oyun moyun devam ederiz yani.
Tatsız.
Önce birkaç tane farklı açıdan o patlamayı bir izliyoruz.
Tatsız.
Bu açıdan da gördüm ama asıl evin içindeki biri paylaşmış ya.
Bu çok fena ya. Dur, bunu izleyemiyor olabiliriz. Twitch'te değil mi? Enesco. Değil mi?
İzleyenler gördüm ben, haberin olsun.
<clears throat> Allah Allah rahmet eylesin. O nasıl bir patlamadır aga? Dur kameramı buradan çekeyim de. Gerçekten çok fena ya. Gerçekten çok fena.
O şehir mehir mahvoldu. Onları tekrar yapmaları lazım.
Tabii tabii ya.
Her şey.
Çok büyük bir alan çöktü gitti bütün binaların hepsi.
Bari yeşillik falan dikseler o bu fırsattan istifade.
Böyle bir durum abi. İlk izlediğinde falan neler hissettin, neler düşündün sen?
Abi ben inanılmaz üzüldüm. Gerçekten tarih olarak çok önemli bir şehir.
Hı.
Mimari olarak çok önemli bir şehir.
Depo patlaması diye biliyorum ama çok büyük patlamaymış.
Evet.
Ben çok araştırmadım bu arada. Ya böyle tatsız olayları çok irdeleyip ya zaten yapabileceğim bir şey yok hani bu olayla ilgili.
Hı.
O yüzden kötü hissettiriyor
Evet, öyle demek istememiştir o fırsat. Öyle demek istememiştir. Ondan orası biraz bir düzenlenebilirmiş. Sanki linç yeme ihtimali olan bir şey gibi durmuş yani.
bana.
Büyük bir patlama yani.
Yani <clears throat> ilk başta herhalde dedim bir saldırı falan oldu.
Ya da olayın şeyi bilmiyorlar mesela, binalar falan yıkıldı sadece vesaire gibi düşünülüyor. Oradaki insanlara zarar gelmiş olarak düşünülmeme ihtimali varmış gibi geldi bana videoda. Bu nasıl bir cümle oldu ya? Aynen, hükümet orada bırakmış. Aynen öyle. Can kaybı var. Var işte.
Sonra biraz okudum yani biraz baktım. Bir depoya koymuşlar işte o sodyum nitrat galiba. Emin değilim ondan da. O herhalde patlamış da yani bir daha olmasın temennimiz böyle ihmalkarlıklarla yani hani yazık oluyor.
Evet abi. Yani
Bu kadar insanın canı gidiyor. Yani bu kadar insanın evi alt üst oldu. Kaç kişi evsiz kalmış.
yaralılara geçmiş olsun diyelim.
Ay evet, hepsine geçmiş olsun.
Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet dileyelim. Ve devam edelim efendim. O zaman moralini biraz düzelteyim şimdi senin.
Peki düzelt abi.
Abi Instagram'daki komedi, komik sayfalarda paylaşılan bir video çok ilgi çekti.
Neymiş bakalım?
Tanıdık gelecektir. Özellikle bir ses.
Burnuma laf söylüyorlar ya.
Bak.
Burnuna mı?
Evet.
Bu bizim video değil mi?
Biliyor musun?
Ay yok gerçek.
Aa!
Aha. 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 Bunun nerede bunun reklam bütçesi şeyi nerede bunun? Nerede bunun Essence nerede? Bende Essence yok da. Bunu.
Söylüyorlar.
Burnuma laf söylüyorlar ya.
Bak.
Burnuna mı?
Evet.
Benim de söylüyorlar biliyor musun?
Ya kalp şeklinde
Benim de söylüyorlar. Da sizin burunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar? Benimkini o zaman.
diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Takma diyorlar.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya.
Şaka gözlü.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Yok bu kadar da komik de bir şey de yoktu da. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta.
Gerçekten mi bu? Gerçek mi?
Yo şop bu. Ben şop yaptım bir an yanında. Ben niye bu kadar gülünüyor burada, ben onu anlayamadım tam olarak yani. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta.
Şopsa denesene bir Google'a yazmayı.
He? Sen videodan mı konuşuyorsun? Pezevenk tepki kolye mi gittin, burada mısın? Tam o anda konuşuyorsun ki space'e basıyorum oradan konuşuyorsun Cyber. Sen burada kamera arkasında mısın, burada mısın? Bir bana onu bir netle bir kafada. Ben bir onu netleyeyim, ondan sonra cevap vereceğim sana. Rezil olmayalım şimdi yani. Lan cevap versene oğlum. Allah Allah. Üçüncü fotoğrafta.
Gerçekten mi bu? Gerçek mi?
Şaka gözlüğü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta.
Hakikaten ya.
Cidden çıkıyor ya bir de.
Yakalayamadım. Bu amına koyduğum refleksi işte, ben CS'de falan bundan adam vuramıyorum. Bu adam konuştu, cümleyi bitirdi, ağzını kapattı. Benim o an beyin şimdi space'e bak. Bak böyle yemin ediyorum ben de öyle yani. Ondan işte o. Ben mouse'u böyle çevirip adamı vurana kadar adam beni 50 kere görüyor, anladın mı? 240 Hz bilmem ne, monitör, mouse, yalan hepsi. Lan orospu söylesen de ne diyorsan bak ben tribe girdim bak ha. Şşş. Şaka gözlüğü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta.
Hakikaten ya. Gerçekten o çıkıyor bu arada. Şaka gözlüğü yazınca Kemal çıkıyor abi.
Kemal de kendiyle bayağı barışıkmış.
Abi çok çok.
Çok güzel bir şey.
Ya.
Çok güzel bir şey bu ya.
Aynen.
Kendiyle barışık olması.
Mesela abi bir bakalım.
Çok iyi ya.
Benziyor mu? Şaka gözlüğü. Mesela hani gözlüğü çıkarınca burunla bıyık da çıkacakmış gibi mi yani, anladın mı?
Hocam gecenin 12.30'u şimdi korona morona dinlemeyip ne yapalım? Sokaklara mı dökülelim? Bak mekanı da biliyoruz sizin. <laughs> Bak 13.000 kişi şu an burada toplu, herkes böyle. Vallahi diyorum bak. <laughs>
Hani
Yani çok zorlarsan evet. Ama ya bu tamamen işin esprisi tabii.
Cidden benziyor ya.
Ya şu aşağıda gördüğüm kadarıyla o kadar benzemiyor ama şu Google'daki aramada göz şey oluyor yani biraz.
Ya Cyber sikeceğim belanı.
<laughs> Minik bir benzeme var.
Çok <laughs> hakikaten
Hakikaten öyle mi diyor?
Aynısı. <laughs> Burak aynısı.
Abi bıyık olduğu için biraz benziyor yani.
Hani- Evet. Bıyık biraz yoğun yani.
Bıyık, bıyık da altını çiziyormuş gibi oluyor burnun.
Böyle. Peki bunu bana da diyorlar abi.
Bak.
Sence bende var mı öyle bir şey?
Şaka gözlü mü?
Evet.
Hayır, hiç alakası yok. Belki bıyıklarını Kemal, yani ya da bıyıkların senin Kemal gibi gür değil. Kemal'in bıyıkları maşallah.
Zorlasan seni de benzetirler. Yani
Bıyık yoğun olsa böyle biraz daha haşmetli.
bıyık
Ya bulsanıza instasını. İnstasını bulsanıza bana. Ağustos ayı viral videolar gel. <laughs> Sen dur, sen dur. Bunu uzun zamandır kimseye yapmıyordum. Biraz da rakımsı şeyler.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Herkes rock sevmediğimi zannediyor. Alın size rakımsı şeyler.
Vay.
Kalk ayağa. En iyi ben söylerim. Kalk ayağa. Kaldır elleri. We don't need no education. We don't need no thought control. Like lovers, like sarcasm. Teacher, leave the kids alone. Hey, teacher, leave the kids alone. On and on and just now I'm breaking the wall. Sağ taraf. On and on and just.
Bir de bir selam verin. Bir de bir selam verin Burak Bey'e. <laughs> Bir de bir selam verin siz. <laughs> Burak Bey'in bir fotoğrafını da bulduk geçmişten. Zamanında Twitch yayınları denedi kendisi. <laughs>
Bıyık biraz daha dolu olsa, sen de biraz daha yine çizgi şey simitçi bıyığı gibi.
Ben de çok farklı değilim. Ben de öyleyim abi. Benim burnum bir kere Evet, benim burnum Kemal'den daha büyük.
Senin gözlüğün de aynı. Daha şaka evet.
Ben daha şaka gözlüyüm yani, anladın mı?
Yo. Yo estağfurullah, benim burunla yarışamaz.
Günce ama senin bunu bu kadar sen daha sen daha diye tekrarlaman benim yanımda tabii
Evet. Bu arada Burak bir şey diyeceğim. Gerçekten bak senle bende bir sıkıntı yok bak. Beyaz bayrağı birbirimize çekelim. Ama bir şey diyeceğim. Abla fazladan gülüyor bak, onun farkında mısın bilmiyorum. Bu biraz beni kırmadı değil yani.
biraz kalbimde kırdı yani açıkçası. Neyse.
Aynı şekilde.
Devam ediyoruz abi. Sıradaki videomuz birazcık daha
Almıyorum bu hareketi almıyorum üstüme. <laughs> Bu ele vurmayacağım o yumruğu, söyleyeyim yani.
ülkeden manzaralar şeklinde.
Kemal chatten bir video attım, izlesene.
Buyurun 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 bu arada. Yo şaka bir yana, seviyorum kendilerini ya. Harbiden selam söyleyeyim bizden yani.